Festi24 ile E-Ticaret. Kendi işinize sahip olmanın ne kadar zevkli olabileceğini hiç düşündünüz mü? Ülkemizdeki veya dünyanın dört bir yanındaki müşterilere ürün veya hizmet satmak. E-ticaret bazen kalabalık bir pazar gibi görünebilir. Ancak her yıl küresel tüketim payının artmasıyla gelecek vadeden bir alandır. Bu yüzden endişelenmeyin. Katılmak için asla geç değildir. Kendi e-ticaret işinizi kurmak aslında geleneksel ticaretten çok daha kolaydır. Unutmayın, İnternet sizi yaptıklarınızla yapabilecekleriniz açısından sınırlamaz. Örneğin mobilyanın üretildiği bir bölgede yaşayabilir ve bu güzide mobilyaları başkalarına satmak isteyebilirsiniz. Geleneksel şekilde bölgesel bir işletmenin yardımıyla güçlü yerel rekabet nedeniyle bu çok zor olacaktır. Oysa öte yandan Festi24 e-ticaret web siteniz istediğiniz yere satış yapmanızı sağlayacak bir oyun değiştirici olacaktır. Ve bu büyük bir fark oluşturacaktır. Festi24 online pazarlama araçlarının sosyal medya, kişiselleştirilmiş fırsatlar, teklifler, günün her saati alışveriş imkanı, yönlendirme, gizlilik, daha geniş bir müşteri tabanı ve çok daha fazlası gibi birçok başka avantajı vardır. Ancak ne satmak isterseniz isteyin, son derece önemli bir şey var. Ve bu sizin e-ticaret işinizin kendisidir. Ama endişelenmeyin. Festi24 burada devreye giriyor. Başarılı bir e-ticaret işletmesi rekabette üstün gelmelidir. E-ticarette tüm işlerinizin daha iyi olmasının yolu hepimizin aşağıdaki 7 temel unsura bağlı kalmamızla mümkün. 1. Detaylı analiz. Her başarılı proje, hedef kitle, spesifikasyonlarınız ve onlara nasıl ulaşacağınızla ilgili birkaç soruyla başlar. 2. İyi tasarım. Çok fazla tasarımcı sadece ana sayfaya odaklanıyor. Evet, ana sayfa önemlidir. Ancak çoğu müşteri ürünlerine arama motorları aracılığıyla doğrudan ulaşır. Bu nedenle Festi24 olarak ürün açıklama sayfalarına büyük önem veriyoruz. Harekete geçirici mesaj düğmeleri ve sayfa navigasyonu. 3. SEO arama motoru optimizasyonu. E-ticaret işinde içerik en önemli unsurdur. Başlıca birçok şeyden çok daha önemli. Ancak sitenizden yalnızca arama motorları için uygun şekilde optimize edilmişse en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. Sorun değil. Bunu bize bırakın. 4. Sosyal medya entegrasyonu. Size temel bir fikir verecek bir örnek. Müşterilerinize alışverişlerini sosyal ağlarda arkadaşlarıyla paylaşma fırsatı verin ve satışlarının sayısını ve yeni müşterilerin yükselişini izleyin. 5. Güvenilir arama motoru. En kötü durum bir müşterinin sattığınız bir şeyi araması ancak bulamamasıdır. Ama sorun yok. Bu asla işimizin başına gelmeyecek. Çünkü Festi24 olarak arama motorunun işlevselliğine çok dikkat ediyoruz. 6. Mobil versiyon. Mobil cihazlardan satın alınan ürün sayısı her yıl artıyor. Festi24 mağazamız bu nedenle mobil cihazlar için de uygundur. 7.
Güvenlik. Bu en önemli önceliklerimizden biridir. Kişisel verilerin doğru şekilde işlenmesine büyük özen gösteriyoruz. Verilerin güvenli bir şekilde depolanması işinize güven duymanız için son derece önemlidir. Bu nedenle e-ticaret sitemiz Festi24 yüksek kalitede güvenlik teknolojisi kullanmaktadır. İşinizi profesyonel ellere teslim ederseniz e-ticaret karmaşık olmaktan çıkar. Tabii ki Festi24'ü kastediyoruz. Festi24 avantajlarıyla e-ticaret işinize ilk adımı bugün atın. Formu doldurun, aramıza katılın, Avrupa'ya açılın.